6. hafta sen buraya böyle gelemezsin. Bak bu kız benim sinir sistemimi bozuyor.
Orası harabeydi.
Canım sen ofisi yeniledin de onun parasını ben verdim.
Neyi sen verdin ya?
Neyi sen verdin?
Sen neyi verdin?
İstersen bir eşine sor bakayım. Evet kapattık ve butik yaptım. Sana ne? Senden izin mi senden izin mi alacağım kızım ben? Niye benimle bu kadar uğraşıyorsun?
Neden biliyor musun? O yüzündeki maskeyi indirmek için zaten indi.
Gülün de dikeni var derlermiş.
Haddini aşmaya başlıyorsun ama.
Sen de
Çoraplarına bir anlam veremedim.
Kemal Bey dedi, eteğinde leke var.
Hatırlamıyorum ki ben ne söylediğimi.
Niye dinlemiyorsun jüriyi?
Jüriyi dinliyorum. Sadece senin gibi Kemal Bey'in ağzına çok fazla bakmıyorum.
Bütün fiziğini öldürmüşsün.
Proporsiyonuma göre.
Nerede senin incecik belin?
Yine gözlük takmadın herhalde.
Elbisenden nefret ettim. Bir daha söylüyorum bak, emin olduğum şeyi söylüyorum.
O zaman hep bunu giyeceğim. Her sabah bunu göreceksin artık.
Tartışmalarınızda bir daha ismimin geçmesini size yasaklıyorum.
Özden Cerrahoğlu podyumda.
I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I wished I let it burn. I threw your stuff into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it.
Hoş geldin Özden.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Küçük Çiftlik Park'ta bir partiye gidiyorum. Spor bir markanın yaptığı.
Hı.
Öyle hoplayacağım, zıplayacağım. Çanta almadım kızlar. Çünkü ben gerçekten
Kendini dağıtıyorsun galiba.
kendimi dağıtmıyorum. Çantamı koyacak yer bulamıyorum. O yüzden ceplerime koydum. Ceketimin cebine.
Cebin var.
<laughs> Evet ve gerçekten öyle gidiyorum.
Peki. O kadara sığabiliyorsun. Hı.
O yüzden şimdi açıklama da yapayım dedim.
Ha, önden yapalım ki sormayın nerede çantan diye.
<laughs> Tabii tabii. <laughs>
Zeynep.
Boyundan asmalı bir çanta alabilirsin.
Ya eğlenecek, dans edecek herhalde yani.
E tamam.
Zıplayacağım abi. Çanta çat çat çarpıp duracak.
Yine.
O yüzden.
Çanta bulamamışsındır. <laughs> Yok şaka yapıyorum.
Yo, siyah basic bir çanta alabilirim.
Ben çok fazla buldum. Yani şapkan altın, tişörtün, ayakkabın karışık. Arkanda beline bağladığın şey karışık. Şirin görünüyorsun ama çok fazla buldum.
Bunu üstüme de giyebilirim. Bunu istediğin çanta gibi böyle yandan da takabilirim.
<laughs> Üstüne giy o zaman. Bir de o beline bağladığın şey böyle keşke daha salaş dursaydı böyle hani.
Ya bunun arkasında böyle bir şeyler var. O zaten gideceğim partinin şeyi, sponsoru mu diyeyim.
Hı hı. Yani şirin görünüyorsun ama fazla görünüyorsun.
Fazlayım zaten.
Fazla.
Nazlı Amarat.
Ben çok beğendim.
Yani çok şirin, çok hani orası için uygun buldum seni. Dikkat çekersin, tarz görünüyorsun.
Teşekkürler. Ben de öyle düşünmüştüm.
Maria.
Ben makyajını çok beğendim bugün. Gözlerin güzel olmuş. <coughs> Onun dışında çok karışık görünüyorsun gerçekten. Bir de çorapların biraz daha uzun olmalıydı diye düşünüyorum. Bacakların daha hoş dururdu. Ayakkabılarını beğenmedim. Bir de sonuçta yok, beğenmedim.
Bu ayakkabıları beğenmedin mi? O zaman tarz değilsin. Bu ayakkabıların neyini beğenmedin? Dünya güzeli.
Yani 16 yaşındayken belki böyle bir ayakkabı giyerdim ama
Kemal Bey 16 yaşındasınız. <laughs>
yani bu benim tercihim. Kemal Bey istediği yaşta giyebilir tabii ki. Onun dışında bir çanta olmalıydı bence.
Cebimde her şeyim söylersiniz diye para bile koydum <laughs> yani. Ben gerçekten böyle gidiyorum. Çünkü eğlenmeye gidiyorum. O yüzden böyle çıktım.
Nihal.
Ceketim bol olsaydı daha güzel olurdu bence. Hani salaş tarzına daha uygun olurdu.
Zaten üstümde <laughs> değildim, elimdeydi.
Sen öyle giyip çıkaracaksın herhalde dediğimize göre. Bir de üstündekiyle şapkanın deseninin yakın olması renklerinin o biraz karışık göstermiş. Onun dışında çorapların evet daha uzun olmalıydı. Ben de yapıyorum aynı hatayı. Ayakkabılarını çok beğendim.
Teşekkürler.
Bir de o şapkayı Nazlı kullanmıştı, söylemesem olmaz.
Tamam, siyah stilettoyu da hepimiz kullanıyoruz.
Siyah stiletto ayrı bir şey. Siyah pantolon ayrı bir şey.
Sende de var bu şapkadan. Sen yayında da söylemiştin. Ama ben bunları zaten takım aldım birlikte ve kullanmak istedim.
Evet.
Nazlı giydi diye. Ya farklı kombinledik.
İşte bir daha kullanmazsak sevinirim.
Nazlı çok güzel olmuştu ama.
Çünkü aynı şeyleri birbirimize tekrarlamış oluyoruz.
İyi, sen aldın zaten. Sen kullanmazsın burada, olur mu? Ben kullandım.
Ben çoktandır var ve kullanmadım zaten Nazlı'da gördükten sonra.
Ben kombinimi öldürmek istemedim. O yüzden taktım. O çok farklı kombinlemişti. Ben çok farklı kombinledim.
Bir daha olmasın.
Okey Nihal Can'dan.
Gözümden kaçmadı diyorsun. Nazlı.
Aynen. <laughs>
<clears throat> Şapkası ve ayakkabıları siyah olsaydı güzel olurdu. Onun dışında beğendim. Karışık gelmiş biraz ayakkabıyla çanta.
Teşekkürler.
Melisa.
O ayakkabıları daha önce kullanmıştın Özlem ve yıldız almıştın hatta. Güzel bir Cihangir konseptin vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda <clears throat> ceketinin kesimiyle tişörtünün kesimini sevemedim. Haricinde ceketin desenli, tişört desenli, şapka desenli. O yüzden biraz karmaşık göründün. Makyajın çok güzel.
Gold ve siyahı sadece kamuflajla kombinledim. Doğru olduğunu düşündüm. Bakalım jüri ne diyecek.
Hazır mısın?
Aha, hazırım.
Geçebilirsin.
Ben geldim. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Ay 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 ay. Vay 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 vay.
Ay. <laughs>
Beline bağladın o şey, ceketi neyse o kadar yanlış duruyor ki.
Aha.
Yani bağlamak şekil salaş, böyle bir salaş tarzı yaratmak için bağlıyoruz beline bir şey.
Ne yapayım? Şöyle mi yapayım?
O kadar sıkılmış orada, böyle bir küçücük bir şey kalmış.
Mutsuz ceket.
Yani beğenmedim. Evet, ayakkabında zaten bir kere daha giymiştin onu.
Hı hı.
Tekrar giymemelisin çünkü çok dikkat çekici bir şey.
Ya bugün giymek çok istedim. Böyle çok mutlu olacaktım, o yüzden giydim.
Ama üzerindeki çok yarışıyor. Tişört, şapka. O tek başına da iyi oluyor o ayakkabı ve mesela neon renkleri, fileler, böyle bir punk hava yaratmak için ters koşu olarak kullanabilirsin. Ama bu zorlama geldi bana.
Öyle mi?
Hem renkleri zorlama, hem tarzını zorlama, hem...
Çok kolay yaptım halbuki <laughs> kombinimi.
Ya zorlama renk yani, hep aynı renk olsun diye.
Hı hı.
Sen zor kombin yaptığını demiyorum. Yani ben seni gördüğüm zaman, aa, bu kız çok aynı renge gitmek istedi. Her şey aynı giymiş yani. Şapkadan, tişörtün renginden, ayakkabının tarzının. Üzerindeki şeyine, ceketinde bağlama. Bilmiyorum, sevemedim, beğenmedim. Olmadı bu gönlüne.
Peki, teşekkürler.
Çok ton sür ton gitmişsin. Yani tek tek çok eğlenceli parçalar ama genelde çok sıkıcı görünüyor. O ayakkabılarına rağmen.
Ya. Allah'ım.
Boğmuş seni o bronze gold gibi o renk, siyah saç şapkanda var, tişörtünde var, ceketinde var, ayakkabıların yine aynı renk onlarla.
Şunları yok etsem yırtamıyor muyum?
Ve Ivana haklı, güzel ayakkabılar onlar ama bu kadar bariz, bu kadar bağıran bir ayakkabıyı bence ikinci kez giymemen lazımdı.
Ya bugün
Bir postal giyseydin onun altına, gideceğin yere de uygun olurdu.
böyle istedim.
Evet, ben çok severim o ayakkabıyı. Her rengi var bende. 36 yaşındayım ama bugün beğenemedim.
Ya <laughs> tamam.
Vallahi.
6. hafta sen buraya böyle gelemezsin.
Ya.
Birçok kez böyle şımarık gelmiştin. Gelemezsin. Ben kabul etmiyorum böyle bir şey. Yani çok kolay. Arkadakilere haksızlık yapmış oluyorsun.
O kadar mı?
Tabii o kadar değil, onun bir üstü bile hatta yani.
Ya. Ben bugün incili falan bir kombinim, bir de Brüksel danteli etek giyeceğim demiştim size ama ruhum sıkıcı değildi.
Vallahi ne danteli giyersen giy, öyle şımarık şımarık da durma karşımda.
Peki.
Ben seni 6. hafta böyle kabul etmem.
Tamam.
Asla etmem. Çok spor gelebilirsin ama bana öyle numaralı gelirsin ki pöf derim ben. Böyle ayağına o şeyler, üstünde o renk, o karanlık renkler. Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum yani. Sen vücudunu boyardın atıyorum, varak yapardın. Onu giyerdin, bir numara atardın kafana, bir komedya bir şey. Ha tamam derdim, bir tarz yapıyor ama böyle asla ve asla. Yani sana yorum yapmam bile şu an caiz değil diyorum.
O kadar mı?
Evet o kadar. O zaman git bir boy aynasına bak.
Tamam, çok özür. Ya ben çok beğendim <laughs> kendim bugün. Niye beğendim?
Sen kendini beğen ve ayrıca da yıkıl karşımdan.
Bir de şey...
Bana böyle gülerek cevap veremezsin dalga geçerek.
Tamam. Ciddi cevap veriyorum.
Lütfen alın şu kızı.
Ay bir şey demedim.
Bak bu kız benim sinir sistemimi bozuyor. Ben onu beğenmiyorum. O da beğenmediğimi neden diye dile getirebilir. Ama bu ayağını kaldırarak, orasını kaldırarak, aa, ben beğenmiştim, ben kabul etmem böyle bir kızı ya.
Tarzı bu.
Efendim?
Tarzı bu şekilde yani.
Ya tarzı bu. Birazcık bana gelince o tarzını kısacak. Benim sinirlerimi bozuyor, elimde değil. Sevmiyorum mu? Seviyorum mu kızı?
Peki.
Şeker bir kız. Ama bunları yapınca bana yapmacık geliyor.
Ama ciddi durunca kızıyorsunuz. Bir de ben böyleyim.
Öyle olma, zorla kendini.
Öyle durursam oynamış olacağım ama böyleyim.
Bakın çocuklar, dünden benim bir şeyim var.
Ne yapayım?
Zaten bir sinirim var.
Tamam.
Bir de böyle karşımda durursan ben seni kabul etmiyorum.
Çok özür.
6. haftada da ben seni böyle kabul etmem. Etmem. Bak rüküş diyebilirim birisine. Sen komik dalga geçer gibi geliyorsun ya. Yapma gözünü seveyim. Ki sen güzel, fiziği güzel, sen sevimli de bir kızsın ama ben niye böyle gelince de ben bunları istemiyorum ben. Bir düşüneceksin, bir kafanı toplayacaksın. Acaba ne diyor, bir dipnot yapacaksın bunu kendine. Buradan çıkınca da gidince aynaya bakacaksın. Ben sana kapris falan yapmıyorum.
Söylediklerinizi dinliyorum. Zaten dipnot defteri <laughs> tutuyorum.
Bak hala uzatıyorsun, seni sonra kırarım ben.
Sustum. Peki.
Evet.
Kararlar alabilir miyim? Tarz değil. Ivana.
Olmadı Özlem. Tarz değilsin.
Tarz değil.
Beğenmedim ben de.
Tarz değil. Yıldız yok.
Yine Zeynep başladı. Beni kıskanıyorlar da tam olsun. Dünü yaşayalım.
Özlem Hanım demiş ki benim için Emel'i bana benzetiyorlar ve bu bana yapılan bir hakarettir.
Özlem Hanım'a benzetilmişim. Bence bunun tadını çıkarsın.
Son dönemde sende bir çöküş görüyorum.
Ayakkabı piştisi olmuşuz bugün. Seninle pişti olmak hiç istemezdim.
1,5 aydan sonra artık bizde acımasızlık başlar.
Kolaycılık bence bu diyorum. Hepimiz için söylüyorum. Gülay'ı da bu konuda eleştirdim.
Tam herkes giyiyor hayatım.
Uyduruk görünüyor komple.
Sen aylık 10.000 alışveriş yapan bir kızsın yani. Burayı önemsemiyor musun?
Maddi konulara girilmesinden hoşlanmıyorum.
Niye bağırıyorsun?
Butiğine iade edeceğim.
Niye bağırıyorsun?
Bu elbiseyi değil, bu boyları sevmiyorum.
Sevmediğin elbiseyi neden burada giyiyorsun?
Yaptırsaydın diyorum işte ben de. Burayı önemsemiyorsun demektir bu. Senin para sorunun olsa anlayacağım ama para sorunun yok.
Yaptır, daraltmadım. Senin de para sorunun yok Nihal.
Alabilirdin. O zaman nasıl savunuyorsun o elbiseyi?
Burayı önemsediğim için kız arkadaşım...
Nasıl savunacaksın bana karşı?
Nihal susarsan 2 saniye.
Ben sevmiyorum diyorsun.
Sana mı soracağım?
Neyim yapmacık benim ya?
Sana mı soracağım? Yapmacıksın işte. Sen o hareket yapıp fok gibi konuşup bana böyle tepki veremezsin.
Senin tek tavrın ne biliyor musun? Konuştuktan sonra ağzını 5 saniye açık bırakmak en az. Niye bu kadar yanar dönersin?
Beni yine tahrik ediyorsun. Yanar döner sensin. Sen kendine bir bak bence önce.